Buyurun Sayın Beştaş. Sataşmadan buyurun 2 dakika.
Evet, aynı sözleri tekrar dinledik. Şiddet çağrısı. Ortada bir şiddet çağrısı yok. Ortada bir tweet var. O tweette demokratik protesto hakkının kullanımı var. Biz size hodri meydan dedik. Gelin araştıralım dedik. Bu şiddet neden oldu dedik. Bu insanların faillerini neden tutuklamadınız dedik. Bu arada bu vesileyle Yasin Börü başta olmak üzere olaylarda 11'i çocuk olan 43 kişinin hepsinin acısı bizim için aynıdır. Hepsinin ailesine başsağlığı diliyoruz ve ilk günden beri acılarının acılarımız olduğunu söylüyoruz. Size diyoruz ki 25 Eylül'de en ilk eylem 15 ama sonrasında devam ediyor. Niye o zaman protesto çağrısı yok, demokratik protesto? Çünkü hükümetle görüşüyoruz. Çünkü çözüm süreci devam ediyor. Çünkü Başbakan, İçişleri Bakanı 5 ay sonra Dolmabahçe mutabakatı imzalanıyor. Çünkü Kobane'de bir katliamın önüne geçilmesi için partimiz iktidarla birebir görüşüyor. 2 gün 48 saat bizim heyetimiz İçişleri Bakanlığı'nda görev yapıyor. Gelin bunları açığa çıkaralım diyoruz. Burada yargımız karar verecek diyor ama Sayın Yılmaz'a şunu sormak istiyorum. Bir hukukçu olarak hukukçuluğuna güveniyorum. Bir suçtan 5 yıl sonra aynı fiilden ikinci soruşturma olur mu? Birine sen hırsızsın sonra yok sen gasp ettin diyemezsin. Ortada o zaman hiç kimsenin hukuk güvenliği yoktur. Hiç kimsenin biri cezasını çeker, aradan 5 yıl geçer, ikinci tekrar aynı fiilden ya yetmedi o ceza sana, ben ikinci kez aynı suçtan sana ceza istiyorum denir. Eğer bugün yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı olsaydı, suç işlemeye tahrikten soruşturma yapan savcı ikinci 37 cinayet soruşturması açıyor. Cinayet işleyenleri koruyor, gasp edenleri koruyor, yağmacıları koruyor ama bir tweet...
Teşekkür ediyorum Sayın Beştaş.